Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda geçen haftada yaşadıklarımızda tabii ki piyasaları değerlendirdik. Piyasalardaki koşullar bozulmaya devam etti. Neden? Depremin etkileriyle birlikte artık insanlarda yavaş yavaş doların artacağı algısının arttığını görüyoruz. Sebep ne? Çünkü doları tutabildikleri zaten zar zor bir dönem vardı. Ardından ekonominin üzerine ekstra yükler geldiğinden beri artık insanlarda dolar yükselecek algısı arttı. Hatta Merkez Bankası bankalara, bireysellere on dokuz sıfır beşin altında dolar satılmasın talimatı verildi konusu var ortalıkta. Ve genelde baktığımızda almak istediğinizde de on dokuz sıfır beş rakamlarını görüyoruz. Peki piyasa nasıl algılıyor şu anda dolar T L'nin durumunu? Öncelikle benim gördüğüm şu: Mayıs ayında herkes bir kriz bekliyor. Neden kriz bekliyor? Piyasa şunu düşünüyor. Diyor ki Mayıs'a kadar doları tutabilirler ama artık Mayıs'tan sonra tutabilecek ortam kalmayacaktır. Hem seçimin yaklaşması hem siyasi gerilimin artacak olması sebebiyle yukarı yönlü hareket beklentisini koruyor. Aslında yavaş yavaş yukarı yönlü hareket olsa kimse de bu kadar tedirginlik olmaz. Merkez Bankası da gereksiz yere dolar harcamamış olur ve bunu da piyasaya yansıtmamış olur olarak ifade etmek lazım. Neden? Çünkü enflasyon şu anda geçtiğimiz dönemlerdeki hızına tekrar kavuştu olarak görüyorum piyasayı gördüğüm kadarıyla ve baktığımızda bu enflasyona doların burada kalma şansı yok. Peki kalma şansı yoksa Merkez Bankası neden ısrar ediyor? Neden ısrar ediyor? Çünkü hiçbir şeyi normal politikalara, normal düşüncelere göre yapmadıkları için bunu da ona göre de yapmadıklarını söylemek mümkün. Yani dolar önümüzdeki aylarda baskılandıktan sonra sert hareket yaptığında biz bunu zaten enflasyon olarak tekrardan üzerimize alacağız. Risk arttıkça ve enflasyon algısı arttıkça piyasalarda doların artacağı beklentisi de talebi artıracaktır. Unutmamak lazım. Şimdi beklentim ne benim? Kısa vadede dolarda bir yirmi beş T L beklentim var ama orta vadede sorarsanız otuz T L'nin üzerini bekliyorum. Ama bu da kısa vadede olmayacağı için en azından biraz daha beklemek gerekecek. Tabii ben altın olarak pozisyonu açtım ama sonuçta içerisinde dolar da barındırdığını unutmamak lazım diyelim. Başka videoda görüşmek üzere.